Merhaba arkadaşlar. Bugün size aklıma takılan bir konudan bahsedeceğim. Ramazan bayramı sizce de çok sıkıcı değil mi? Yani Ramazan bayramının anlamı şükretmektir. Yani 30 gün sabredebildim demektir aslında. Kendime hakim olabildim anlamına gelir. Peki sen bu 30 gün boyunca fakirlerin halinden anlayabildin mi?
Çoğu insan bayramdan sonra özgür bir şekilde yiyebildiği için fakirler yokmuşçasına davranır. Fakir görse hor görür, fakiri hor görür. Dilenci görse küfreder. Sen niye çalışmıyorsun der. Bu çevremizde vardır. Ne zaman dilenci görse küfreden insanlar vardır. Gözünün ucuyla bakan insanlar vardır. Kavga eden insanlar vardır. İlla ki denk gelmişsinizdir arkadaşlar. Peki neden devleti suçlamıyor bu insanlar? Kör mü? Devlet kömürle mi kandırıyor? Yardım ile mi kandırıyor? Dini ile mi kandırıyor? Savaş ile mi korkutuyor? Yoksa ben gidersem Kudüs düşer mi diyor? Arkadaşlar, çevrenizdeki insanları gerçekten uyarın. Okuyun ve bilinçlendirin. Videolar izletin, konuşmaları dinletin. Muhalefetin ne amaçladığını gösterin ki sizin ve gözleri kör olan insanların geleceği aydınlansın. İnsanlar ülkeyi terk ediyor. <laughs> Keşke benim de imkanım olsa ben de terk edebilsem. Ama bu konu ayrı. Bu konu ayrı. Yani arkadaşlar, kıssadan hisse, eğer yaptığımız ibadetin ne olduğunu anlayamıyorsak tutmamalıyız. Ve bayramını kutlamamalıyız. Ne gerek var? Eğer sen bu Ramazan'ın alt metnini anlayamıyorsan, sana verdiği mesajı anlayamıyorsan, algılayamıyorsan neden tutuyorsun? Sevap için mi?
Ben Yüce Allah'ın bana verdiği iyi ibadeti yerine getireyim de karşında beni cennete alsın mı diyorsun? Öyle bir şey yok yani. Her şeyin bir karşılığı dünyada vardır ama ben öbür dünyada olduğunu düşünmüyorum. Gönülden yapacaksın. Sana verilen mesajı anlayacaksın. Ya da sana verilen görevi anlayacaksın. Sana 5 veriliyorsa, başka bir insana 1 veriliyorsa kendinden 1 alıp başka bir insana 1 vereceksin ki görevi başarıyla yerine getirebilesin. Herkese anladığı dilde konuşmak lazım. Evet arkadaşlar, eğer izlenirse bu tarz konuşmalar yaparım ben. Çok da hoşuma gider. İzlenmesinden çok insanların beğenmesi hoşuma gider. İnsanların hoşuna gitmesi için, yani beğenebilmesi için izlenme gerekiyor. Yani ikisi de bir zincir parçası gibi düşün arkadaşlar. İki zincir parçası birbirine kenetlenmiş bir halde. Yani görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar. Yani gerçekten alt metni anlayabilen insanlara iyi bayramlar. Anlayamayanlara söyleyecek çok şey var ama benim anlatabildiklerim karşımdakinin anlayabileceği kadardır. Hadi iyi bayramlar.